Arkadaşlar merhabalar. Yaptırım konusunda kalmıştık en son. Buradan devam ediyoruz. Cezanın bireyselleştirilmesi, belirlenmesi ve bireyselleştirilmesi konusuyla devam ediyoruz. <clears throat> Cezanın belirlenmesi ve bireyselleştirilmesi özellikle hakim arkadaşlar için veya hakim olacak arkadaşlar için gerçekten de önemli bir konu. Uygulamada her şeyi yaptıktan sonra, bütün yargılamayı bitirdikten sonra belirlenmesi gereken önemli hususlardan birisi de cezanın ne kadar olacağı, somut cezanın ne kadar olacağı meselesi. Şimdi cezanın belirlenmesi deyince biz iki türlü belirlemeden bahsediyoruz. Bir tanesi kanun koyucunun belirlemesi. Kanun koyucu 3 yıldan 5 yıla mı, 30'dan 50 yıla mı? Bunu kendisi belirliyor. Biz buna soyut belirleme adını veriyoruz. Ama soyut olarak belirlenmiş olan cezanın somut olaya uydurulması ve somut bir cezanın ortaya çıkması gerekiyor. Bunu da biz somut cezanın belirlenmesinin adını veriyoruz ki ben burada size somut cezanın belirlenmesini anlatacağım. Soyut cezanın belirlenmesi konusu tamamen kanun koyucunun yetkisi içinde olan bir husus. Burada öncelikle ceza çeşitlerinin seçilmesi gerekiyor. Ne demek ceza çeşidi? Hapis cezasını seçeceğim. Çünkü daha önce anlattık size cezaların hangi türleri olduğunu. Cezaların hangisini seçeceğim? Adli para cezasını seçeyim yoksa hapis cezasını seçeyim? Tabii ki bu konuda bir imkan varsa, yani kanun bu konuda bir imkan tanımışsa o zaman hakimin bu konuda bir seçim yapması gerekiyor. Hangisini seçeceği konusunu belirlemesi gerekiyor. Sonra temel ceza miktarının tayin edilmesi gerekiyor. Yani ne kadarlık bir ceza uygulanacağını belirlenmesi gerekiyor. Yani mesela kanun demiş 2 yıldan 5 yıla demiş. 2 yıldan 5 yıl olunca acaba ne kadar vereceğiz? 2 yıl mı vereceğiz? 2,5 yıl mı? 3 mü? 3,5, 4 mü? 5 mi vereceğiz meselesi karşımıza çıkıyor. Burada da kanun koyucu bir takım kıstaslar koymuş. Yani kafana göre belirle demiyor. Yani sonuçta tabii ki diyebilirsiniz ya hocam niye 2 yıldan 5 yıla denmiş? Bir kere 2 yıl diyelim. Bütün Türkiye'de herkes 2 yıl versin. Niye her hakime göre farklı bir ceza olsun? Fakat somut olayın, yani hırsızlık için verdiğiniz cezada veya adam öldürme için verildiğiniz cezada, sahtecilik için verilmiş olduğunuz cezada somut olayın özellikleri önemli olabilir. Herkese eşit cezanın verilmesi adil olmayabilir. İşte o nedenle kanun koyucu bu kıstasları getirmiş. Gördüğünüz gibi. Bütün bunları belirleyerek hakim kendisi ne yapacak? 2 yılla 5 yıl arasında bir ceza belirleyecek. Normalde bizim sistemimizde asgari hadden başlar hakimler. Yani 2 yıl. Ama 2 yılın üstüne çıkacağı zaman bunun mutlaka gerekçesini açıklar. Ne suç şöyle işlenmiştir, şu araçlar kullanılmıştır gibi. Bu tip şeylerle o zaman cezanın üst sınırına çıkar arkadaşlar. <clears throat> Bu noktada bir başka düzenlemede 61. maddenin 3. fıkrasında getirilmiş. O da diyor ki mükerrer değerlendirme yasağı aslında Almanya'dan alınmış, Alman Ceza Kanunu 46. maddesi 3. fıkrasından alınmış bir hüküm bu hüküm. O da şu, suçun unsurları olarak düzenlenmiş olan bir husus burada temel cezanın miktarını tayin ederken tekrar dikkate alınamaz diyor. Yani mesela ağır bir zarar verilmişse, bunu kanun koyucu göz önünde bulundurmuşsa, onu sen bir de tekrar cezanın tayinini, yani suçun unsuru olarak göz önünde bulundurmuşsa, cezanın temel ceza miktarını tayin ederken tekrar çok zarar vermiş ya onun için ben biraz yukarı çıkıyorum. Olmaz. Zaten onu kanun koyucu soyut cezayı belirlerken onu zaten göz önünde tutmuş. Sen bir de somut cezayı belirlerken onu bir daha göz önünde tutarsan, bir daha kullanırsan o kriteri, o zaman iki kere kullanılmış olur. İşte mükerrer değerlendirmeden kastımız bu. Bunu kanun koyucu engelliyor. Bu arada şunu söyleyeyim, kanun koyucu sadece suçun unsurları olan hususların tekrar temel ceza miktarının tayininde kullanılmamasını istiyor. Ama <clears throat> her ne kadar kanunda yazılmamış olsa bile mesela suçun nitelikli halleri. Mesela gece olduğu için cezayı artırmışsınız. Kanun koyucu kalkıp, hakim kalkıp bir sefer ne diyor şurada? Suçun işlendiği zamanı dikkate alabilirsin demiş. Aa, gece işlenmiş, ben cezayı artırıyorum. Hayır, zaten ceza artırılıyor o nedenle. Kanun bunu zaten öngörmüş. Ha, kanun bunu öngörmemişse, o zaman gündüzle gece işlenmesi arasında bir fark yapmamışsa, gece işlenmesi de gerçekten daha bir tehlikelilik arz ediyorsa, o zaman tamam, sen diyebilirsin ki ya gece işlendiği için ben cezanı 2 yıldan değil 2 yıl 2 aydan başlatıyorum diyebilirsin. Ama kanun koyucu zaten suçun gece işlenmesini artırmışsa, bir nitelikli hal olarak öngörmüşse bunu artık tekrar bir temel ceza miktarının belirlenmesine dikkate almamak gerekiyor. Bu kanunda yazmıyor. Kanun sadece suçun unsurları açısından diyor. Ama bunu da dediğim gibi dikkate almak lazım. Yine mesela tekerrür meselesi. Tekerrür size anlattık tabii, anlattık. Tekerrür zaten bizim açımızdan düzenlenmiş bir kurum. Hakimin, ben baktım sen zaten daha önceden de sabıkaların var, çok suç işlemişsin, cezanı 2 yıldan başlatmıyorum, 4 yıldan başlatıyorum. Hayır, bu zaten tekerrür uygulamasına geldiğinde sen zaten bunu dikkate alacaksın. Onu bir de burada dikkate almak doğru değil. Bak bu da kanunda yazıyor. Kanun sadece suçun unsurları açısından söylemiş bunu. Yine mesela etkin pişmanlık. Etkin pişmanlık kanunda zaten düzenlenmişse, etkin pişmanlık dolayısıyla cezada bir indirim oluyorsa, ya adam etkin pişmanlık göstermiş, malı geri getirmiş, o nedenle ben cezasını az veriyorum. Olmaz. Bunlar hep mükerrer değerlendirme yasağına aykırı.
Bunlar arkadaşlar şu hususlar, daha doğrusu şöyle gelelim tekrar. İşte işleniş biçimi, araçlar, zaman, yer vesaire, bunlar sınırlı sayılmıştır. Yani bunların dışında bir ölçütle ceza tayininde 2 yılda 5 arasında ne kadar ceza tayin edeceksiniz? Bu ölçütler dışında bir ölçütle yapamazsınız. Mesela sanıkların gözlenen kişilikleri ve sosyal durumları demiş mahkeme. Asgari haddin üstüne çıkmış. Yargıtay diyor ki böyle bir kriter yok ki kanunda. Yine başkalarına örnek olunması ve suç işlenmesinin önlenmesi. Böyle bir gerekçe de yok. Böyle bir hususta sayılmamış cezanın belirlenmesindeki ölçütler arasında. O zaman bunu da kullanamazsınız. Yine bizim en çok yaşadığımız şeylerden birisi hakimlerin artık kimden ve ne zaman öğrenmişlerse bilmiyorum, takdiren ve teşdiden diye bir kullandıkları kalıp var. Diyor ki benim takdirim teşditte artırdım. Yani 2 yılla 5 yıl arasında ama takdir ettim. Ben bunu 3 yıl yaptım, ağırlaştırdım. Ağırdan başladım. Neden? Gerekçen ne? Yazdım. Şimdi bu arkadaşlar doğru değil. Yargıtay da bunları bozuyor. Takdiren ve teşdiden diye olmaz. Neden bunu takdir ettiğini ve neden daha yukarı hadden ceza tayin ettiğini izah etmen gerekiyor. Şimdi bakın burada gördüğünüz şeyler, şu ana kadar anlattığım şeyler, daha doğrusu şöyle başlayayım. Hatırlarsanız ta en baştaki derslerde demiştim ki bizim ceza hukukumuz fiil ceza hukukudur. Bir insanın ne kadar iyi bir insan olduğu veya ne kadar kötü bir insan olduğu bizi kural olarak ilgilendirmez. Önemli olan somut olayda ne yaptığı. Somut olayda adam öldürmüş. Adam müthiş bir insan aslında. O kadar iyi bir insan. İyilik yapmadığı kişiler kalmamış. 10 tane okul yaptırmış. 5 tane cami yaptırmış. Ama adam öldürmüş. Dolayısıyla bizim için o fiil önemlidir demiştik. Ne kadar iyi bir insan olduğu Amerikan filmlerinde oluyor ya. Ya işte küçükken tecavüze uğramıştı, onun için bu işler başına geldi, bunları yaptı falan gibi. Ya çevresi kötü gibi. Bunlar bizi kural olarak ilgilendirmiyor. Görmüş olduğunuz o kriterlerde de dikkat ederseniz hiç böyle bir şey yok. Failin geçmişte neler yaşadığı, sosyal ilişkileri vesaire, bunların hiçbiri o 2 yılla 5 yıl arasındaki cezayı tayin ederken göz önünde bulundurulmuyor. Peki bu failin özellikleri, kişilik yapısı, sosyal durumu, ekonomik ilişkileri gibi hususlar hiç mi dikkate alınmaz? Nerede dikkate alınır? Takdiri indirim nedenlerinde. Onu lütfen karıştırmayın. Tamam mı? Bu ikisini birbirinden ayırmamız lazım. Faile yönelik hiçbir şeye bakmıyoruz. O 2 yılla 5 yıl arasındaki temel cezayı tayin ederken sonrasında failin somut durumuna ne zaman bakacağız? Birazdan göreceğiz. Takdiri hafifletici sebepler kısmı. Onları göreceğiz. Şimdi cezalar hesaplanırken arkadaşlar kanun diyor ki gün, ay, yıl olarak hesaplanır. Bir gün 24 saat, bir ay 30 yıl resmi takvim. Şimdi hadi bir ayı doğru 30 gün, çünkü 30 olur, 29 olur, 28 olur, 31 olur. Bu güzel. 30 olmasını söylediğin iyi oldu. Kanun koyucuya söylüyorum. Resmi takvime göre de bakalım ama bir gün zaten 24 saattir. Bunu ayrıca söylemeye gerek var mı? Yoktu ama yine de bunu söylemiş. Dolayısıyla cezaları verirken arkadaşlar Mesela buradaki gibi 1 yıl 2 ay 10 gün diye ceza verilir. Mesela 1 yıl 2 ay, onları toplayalım 14 ay diye ceza olmaz. Mutlaka bu şekilde verilmesi lazım. Yıl yıl olarak, ay ay olarak, gün gün olarak cezanın verilmiş olması gerekiyor. Bu arada arkadaşlar bir hususa dikkat etmek gerekiyor. O da şu, yıl üzerinden belirlenmiş cezalarda artırım veya eksiltme yapılırken aya çevirmek gerekebilir. Çünkü bazen o bölme işi ya çarpma işi zor olur. O nedenle ay üzerinden yapıldığında daha kolay olur. İşte bu ayı dönüştürme durumunda tekrar sonuç cezayı belirlerken yine yıla gelmek lazım. Şöyle somut örnek üzerinden daha rahat anlatayım. Şimdi 7 yıllık bir ceza verdi hakim. Fakat sonra 6'da 1'de indirim yapacak. 7 yılda 6'da 1 nasıl yapacaksınız? 7, 6, 6 olsaydı 1 yılı düşecektiniz, 5 yıl verecektiniz ama 7 yılda zor bu iş. Onun için hakim bunu aya bölüyor. 7'yi aya bölüyor. 7 yıl 12 ay olduğuna göre 84 ay yapar. Oradan 6'da 1 düşmek kolay. Ne kadar düştü o zaman? 14 ay düştü. Kalan ceza ne oldu? 70 ay oldu. 70 ayda ne diyordu biraz evvelki kanun? Bir ay 30 gündür. 70 çarpı 30, 2100 gün hapiste kalacak bu adam demektir. Fakat ne dedik biz? Aya çevirdiğinizde, hesap yapabilmek için aya çevirirken sonda yine yıla geri dönmeniz gerekir dedik. Yani bu şekilde ay üzerinden kalmak doğru değil. 2100 gün diye yanlış. Ne yapmamız lazım hocam? O zaman 70 ay yıla döneceksiniz. Yıla döndüğünüzde ne yapar? 5 yıl 10 ay yapar. Ya hocam niye bizi uğraştırıyorsunuz? Ne fark eder ki? Diyebilirsiniz. Şu fark eder. 5 yıl 10 ay, 5 yıl 365 gün üzerinden, 10 ayda 300 gün üzerinden hesapladığınızda 2125 gün yapar. Halbuki 70 ayda kaldığınızda 2100 gün yapıyordu. Bu nedenle hep hesap kolaylığı için aya dönerken sonuçta çıkan cezayı yine tekrar yıla çevirmemiz, buradaki gibi 70 ay olarak bırakmayıp 5 yıl 10 ay diye dönmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ay olarak hesaplanan cezalarda yıla dönüştürülemez. Mesela 10 ay ceza alan bir kimse 4 ay cezası artırılırsa 14 ay olur. Bunu da yıla çevirelim o zaman 12 ay, 1 yıl 2 ay yapalım dersek doğru olmaz. Neden? Çünkü 1 yıl 2 ay, 1 yıl 365 gün, 2 ay 60 gün, 425 gün yapıyor. Halbuki 14 ay 420 gün. 5 gün fazla kalır öbür türlü. O nedenle ay olanlarda yılı geçse bile, 12 ayı geçse bile yine ne yapması lazım? Ay olarak kalması gerekiyor. Aşağı ve yukarı sınırlar aşılamaz arkadaşlar. Ne demek aşağı ve yukarı sınırlar aşılamaz? Mesela Ceza Kanunu 49. maddesi süreli hapis cezaları 1 ayla 20 yıldan fazla olur diyor. İşte burada eğer kanun koyucu bu süreyi belirlememişse, mesela demişse ki Bir yıldan az olmamak üzere ceza verilir demişse o zaman bu en fazla ne kadar olur? 20 yıl olur arkadaşlar. Çünkü üst haddini belirlememiş veya alt haddini belirlememişse de bir aydan az olamaz. Adli para cezası için de 5 günle 730 gün arasında olur demiş. Bu arada arkadaşlar bir başka husus da şu. Bu cezaları süreli hapis cezalarını artırdınız, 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 geldiniz 500 yıla. Hayır, böyle bir şey yok. Hani bazen oluyor ya, haberlerde, haberlerde görüyorsunuz 1000 yıl ceza istendi diye. Mesela benim öyle bir müvekkilim vardı. 188 yıl hapis cezası istemişlerdi. Savcı 188 yıl istemiş. Ama ne diyor kanun? Bir suçtan dolayı yalnız. Bir suça, başka başka suçlardan olabilir o. Ama bir suçtan, sonuçta yine 188 yatmaz, onu koşul salıvermede göreceğiz. Ama bir suçtan dolayı en fazla diyor ne kadar artırırsan artır, gideceğin nokta nedir? 30'dur. Hesapları yaptınız, artırdınız, çarptınız, böldünüz, geldiniz 35. Hakim diyecek ki 61 7. madde fıkra gereğince ceza 30 yıldır diyecek. Peki bu ceza miktarını hesaplarken neye göre yapacağız bu işi? Mesela teşebbüste ceza iniyor, değil mi? Olası kasta ceza iniyor, bilinçli taksirde artıyor, tahrikte iniyor. Bunu nasıl yapacak? Yani hakim mesela önünde teşebbüs var, iştirak var, haksız tahrik var. Bu durumda neye göre artıracak, neye göre indirecek? Mesela gece olduğu için cezayı artıracak. Ve karşı taraf kendisine hakaret ettiği için cezayı belki indirecek. İşte bunları hangi sıraya göre yapacak? Şurada mesela görüyorsunuz. Önce meşru müdafaa demiş 16 yıl. Arkasına ağır tahrik 8 yıl. Sonra hiç işlememiş 2 yıl. Bir de iyi hal varmış. İşte bu sırayı nasıl yapacak? Kafasına göre yapabilir mi? Ya ben kafama göre bir önce haksız tahrik uyguluyorum. Sonra olası kastı uyguluyorum. Veya önce artırıyorum, artırıyorum, artırıyorum. Sonra indiriyorum, indiriyorum, indiriyorum. Hayır arkadaşlar, kanun koyucu bunu tek tek belirlemiş. Öncelikle temel cezayı belirledikten sonra ilk yapacağınız şey olası kast veya bilinçli taksir varsa o. Sonra nitelikli haller. Nitelikli hallerde de hem artırma hem indirme varsa önce artırma. Sonra teşebbüs hükümleri, iştirak hükümleri vesaire şu sıralamadaki şekilde yapılacak arkadaşlar. Yoksa hakim kafasını yapamıyor. Evet, yine burada adli para cezasında ise arkadaşlar önce gün üzerinden yapılır bu artırma indirimler. Daha sonra kaç para olacaksa günü onunla çarpılır ve ona göre yapılır arkadaşlar bu hesaplamalar. Evet, gelelim bir de takdiri hafifletici sebepler. Öncelikle suçu etki eden nedenler dediğimizde birkaç tane neden söz konusu olabiliyor arkadaşlar.
Bunlar genel nedenler, yani her suç açısından geçerli olan veya sadece bazı suçlar açısından geçerli özel nedenler olabilir. Ağırlaştırıcı nedenler, hafifletici nedenler olabilir. Fiili veya şahsi nedenler olabilir. Kanuni, yani kanunun bizzat öngördüğü ya da kanun bizzat belirlememiş ama hakimin takdirine bırakmış olduğu nedenler olabilir. İşte burada ele alacağımız nedenler takdiri indirim nedenleri arkadaşlar. İşte halk dilinde iyi hal denilen. İyi halden beraat veriyorum diyor. İyi halden beraat olmaz, cezada indirim olur. İşte bu ve bu son dönemde de arkadaşlar çok tartışılan hususlardan birisi bu. Bu arada aklıma geldi. Bu dedik yani cezalar 24 saat, bir gün 24 saattir. Normalde kişi cezaevine diyelim ki öğlen 3'te teslim oldu veya polisler yakalayıp getirdiler 3'te. 24 saat o anda başlar, gün o anda başlar. Dolayısıyla tahliye edileceği gün de yine saat 3'te tahliye olur. Şimdi aranızda tabii askerlik yapan arkadaşlar yoktur ama bizim askerlikte mesela bize öyle demişlerdi gitmeden önce. Sabahın köründe gidip teslim olmayın. Çünkü akşam 5'e mesai bitimine kadar ne zaman teslim olursan ol, o gün bir gün sayılıyor demişler. Yani ben de mesela akşam 5'e doğru teslim olmuştum. Böylelikle o günü dışarıda geçirmiş oluyoruz. Askeriyede çok <laughs> önemli bir günü dışarıda geçirmiş olmak. O nedenle sabahın köründe girip teslim olmanın anlamı yok. Bizde de kural odur. Yani tam 24 saat kalacaksa kişi içeride 8'de teslim, sabah teslim olursa ertesi gün 8'de. Ama benim görebildiğim kadarıyla uygulamada buna bakılmıyor. Yani akşam diyelim ki gece 11'de adam bir yol kontrolünde yakalandı ve cezaevine teslim edildi. Ama ertesi gece veya işte yine bir daha cezası bittiğinde gece 11'de değil, o günün sabahında bırakılıyor. Ama bu arada bizde mesela bazı şöyle bir sıkıntılar da olabiliyor. Siz hiç dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Tutuklu şahıslar açısından mesela duruşmaya çıkıyorsunuz, tutuklusunuz siz. Hakim diyor ki eğer başka suçtan tutukluluğu yoksa tutukluluğu kaldırdım ve salıverilmesine diyor. Normalde tutukluluğunuz kalkmışsa sizin hemen o salondan çıkıp gidebilmeniz lazım. Fakat bizde şöyle bir uygulama var. Öncelikle sizi cezaevine geri götürüyorlar ve cezaevinde başka suçtan tutuklu olup olmadığınız listeye bakılıyor. Yok başka tutuklu, o zaman serbest bırakıyorlar. Fakat arkadaşlar şöyle bir uygulama oluyor. Siz diyelim ki Ankara, İstanbul için söyleyeyim, Çağlayan Adliyesi'ndesiniz ve cezaevinde Silivri'de. O gün Silivri'den bir sürü tutuklu geliyor. Hepsinin duruşmaları var ve duruşmalar bitince akşam 5'te 6'da bunların hepsi tekrar Silivri'ye götürülüyor. Tutukluluğu kaldırılmamış olanlar orada devam ediyorlar ama tutukluluğu kaldırılmış olanlarla ilgili olarak cezaevi idaresi hakkında başka tutuklama kararı var mı yok mu onu kontrol ediyor elindeki belgelere göre. Ondan sonra da yoksa salıveriyor. Yine haberlerde falan görmüşsünüzdür, meşhur insanlarla ilgili olan bazen gazeteciler gösteriyorlar cezaevi kapılarında.
Cezaevi kapılarında hep tahliyeler akşam hava kararmıştır yani. Televizyonda seyrettiyseniz haberlerde hava kararmıştır. Neden? Hele dediğim gibi İstanbul gibi bir yerde bu kadar insanın kalkıp Silivri'ye, zaten Silivri'ye 2 saatte gider Çağlayan'dan. Ondan sonra orada incelemeler, incelemeler gece yarısını buluyor. Bu olayı şunun için anlatıyorum. Böyle bir olayda uzun sürüyor bu işlemler. Bir de tahmin ediyorum bilgisayarlarda mı bir yerlerde bir sıkıntı oluyor ve tutukluluğu kaldırılmasına rağmen kişi o gece hapiste geçiriyor, cezaevinde geçiriyor. Ertesi sabah bırakılıyor ve Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyor. Diyor ki bir gün fazladan beni orada tuttular. Ve Anayasa Mahkemesi ihlal kararı veriyor. Yani bazı haklı nedenlerden dolayı değil mi? Cezaevine git, cezaevinde inceleme, hepsi bitince gece 10'da 11'de bırak. Bunu kabul ediyor. Problem yok. Ama ertesi sabaha kadar bunun kalması haklı bir şey olamaz. Kişinin bir dakikası önemli arkadaşlar özgürlüğü. O nedenle ihlal kararı veriyor Anayasa Mahkemesi. Biz dedim ya ben yurt dışındayım. Burada cezaevi ziyareti yaptık ve ben orada cezaevi ziyaretinde sırasında bunu sordum. Çünkü tutukluların bulunduğu koğuşlar var dediler. Bir de hükümlülerin bulunduğu yerler var dediler. Tutuklular açısından bunu sordum. Dedim ki bizde Anayasa Mahkemesi'nin önüne gelen böyle bir olay oldu. Sizde nasıl oluyor? Siz çünkü tutukluyu gönderdiniz mahkemeye. Mahkemeden gelip burada inceleyip buradan mı bırakıyorsunuz? Hayır dedi. Hakim senin tutukluluğunu kaldırdım dediği andan itibaren duruşma salonundan çıkar gider dedi. İyi de dedim peki belki başka tutukluluğu var hakkında. Biz dedi onu mahkemeye çıkarırken onları notlarımızın arasına alırız. Eğer başka tutukluluğu yoksa çeker gider oradan. Başka tutukluluğu varsa da bırakmayız. Yani arkadaşlar gerçekten bu kadar basit bir uygulama, bu gerçekten insan özgürlüğüne verilen önem. Bilmiyorum yani cezaevlerinin işleyişi açısından bu çok mu şart böyle bir uygulama? Ama gerçekten de burada yapıldığı gibi cezaevi, mahkeme salonundan kişinin çıkıp gitmesi lazım. Amerikan filmlerinde de görüyoruz değil mi? Serbestsiniz diyor adam çekip gidiyor. Bize serbestsin çekip git diye bir şey yok. Biz önce cezaevine geri döneceksin. Ne kadar kötü bir uygulama aslında. Yani biz de işin içinde olduğumuz ve Anayasa Mahkemesi kararı verene kadar bunun ne kadar kötü olduğunu farkında değiliz ama bu uygulamanın bence değişmesi lazım. Neyse, nereden geldik buraya? Hani bir gün 24 saattir dedik ya, kişi ne zaman cezaevine girmişse normalde o saatte serbest kalır diye oradan geldik. Gelelim takdiri indirim nedenlerine. Bu son dönemlerde çok tartışılmaya başlanan ve bu tartışmaların hukuki hiçbir dayanağı olmayan, çünkü bu efendim kravat indirimi, kravattan cezası indi. Yok kadın cinayetlerinde ceza indirimi olmasın. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani dedim ya zaten somut cezayı belirlerken faile bakamıyor hakim. Hep fiile bakıyor. Faile hiç mi bakmayalım?
Faile bakacağımız yer ne? Her failin durumu aynı mı? Herkese aynı cezayı vermek adil olur mu? O nedenle işte getirilmiş müessese budur. Takdiri indirim sebepleri. Takdiridir çünkü hakime bırakılmış. İndirim sebebidir, takdiri hariç sebep yoktur. Yani bu sanığın lehine düşünülmüştür bizde. Neler olduğu tek tek yazılmamıştır. Sadece kriterler getirilmiştir ve her suç bakımından mümkündür arkadaşlar. Yani kadın cinayetinde olmasın, şurada olmasın, burada olmasın diye bir şey yok. Şartları varsa her kadın cinayetini işleyen kişiler aynı şartlar altında, aynı durumda olmadığına göre hepsine aynı cezanın verilmesi doğru değil. O nedenle bu tip söylemler yok, kravattan da yok, şuradan da buradan da alakası yok. Yani iyi kravatla gittin, takım elbise giydin diye ceza indirme diye bir şey olabilir mi? Mümkün mü yani böyle bir şey? Dolayısıyla bu tartışmalar doğru değil. İşte bakın görüyorsunuz iyi hal indiriminin sonu ben öldürürken bile kravatımı çıkarmam hakim bey diye güya bunlar abartılı şeyler, maddi gerçeklerle, hukuki gerçeklerle uyuşmayan şeyler arkadaşlar. Neleri peki dikkate alıyoruz? Bakın işte burada gördüğünüz gibi artık faile odaklandık. Geçmişi, sosyal ilişkileri, geleceği üzerindeki etkileri bunlar ve artı fiilden sonraki yargılama sürecindeki davranışlar. Gerçekten de yani yargılama sürecinde ortalığı dağıtan, gelene giden, hakaret eden, tanıklara saldıran bir kimseyle ben pişmanım, bir daha başıma gelse asla yapmam, nasıl ben işte sinirime hakim olamadım diyen insan arasında ayrım yapılmasın mı yani? Kaldıralım takdir artışı sebepleri, ikisine de aynı cezayı verelim. Bu olur mu arkadaşlar? Dolayısıyla doğru değil. Şimdi en son geçtiğimiz ay bu konuda bir değişiklik yapıldı ve dendi ki failin duruşmadaki mahkemeyi etkilemeye yönelik şekli, tutum ve davranışları takdiri indirim nedeni olarak dikkate alınamaz. Tamamen yine gereksiz bir hüküm. Yok ki böyle bir şey zaten. Hani hangi mahkeme kararında böyle bir şey var? Ya bizi etkilemeye yönelik olarak çok uslu oturdu. Bir de güzel güzel de giyinmiş, parfüm de sıkmıştı. O nedenle 6'da 1 indirdik. Yok böyle bir şey arkadaşlar. İşte anlamsız, gereksiz bir hüküm daha. Güya kanun koyucu hani abesle iştigal etmez deniyordu. Bir abesle iştigal örneği daha burada görüyoruz. Gelelim mahsup konusuna arkadaşlar. Mahsup da kişinin tutuklu kaldığı, gözaltında kaldığı sürelerin bu sonuç hükümden indirilmesidir. Burada akla şu geliyor, adli kontrolde geçen süreler ne olacak? Ceza muhakemesi, tutuklama yerine uygulanan bir tedbirler var ya, adli kontrol tedbirleri, işte yurt dışına çıkamama gibi, konutu terk edememe gibi. Bunlar mahsup yok. Ya ben 3 yıl ceza yurt dışına çıkamadım. Sonuçta 6 yıl ceza aldım. 3 yılını oradan düş. Hayır. Ancak gözaltında geçen, tutuklulukta geçen süreler dikkate alınıyor. Fakat konutu terk etmememekte bir de tedavi tedbirinde de kanun koyucu dikkate almış bunu. Tedaviye zorlanmışsa bir kimse bir hastanede yatarak orada geçirdiği süreler cezasından düşüyor. Bir de konutu terk etmemişse o zaman da 2 gün bir gün sayılıyor. Bu şekilde Mahsup gerçekleştiriyor arkadaşlar. Evet, son olarak gelelim cezaların içtimaı meselesine. Cezaların içtimaı bizim sistemimizde artık yok. Eski kanunumuz döneminde hakim bir suçtan 2 yıl, öbür suçtan 3 yıl, öbüründe 5 yıl, toplam 10 yıl diyor topluyordu. Şimdi artık böyle bir toplama yok. Hakim her birinden ayrı ayrı hüküm veriyor. Ha, burada akla şu gelebilir. Ya hocam peki sonuçta koşullu salıverme açısından bu kimse ne kadar ceza evinde kalacağı belirlenecek. Bunu nasıl belirleyeceğiz? O zaman koşullu salıverme sırasında böyle bir toplam ceza belirlenmesi yoluna gidilebiliyor. Evet, burası bizim üniversitenin misafirhanesi. Biraz size böyle bir göstereyim. Biraz arkada kalıyor ama görünmüyor. Üniversitenin yemekhanesi var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, selamlar, sevgiler.